Arkadaşlar bugün göz, gözü görüyorsunuz gözlerinizle ya telefonda.
Evet arkadaşlar, bu sefer evet, bu bizim oda, bizim ev.
Bakın kardeşim de burada. Salon. Bakın.
Salon.
Biraz dağınık olabilir. Affedin. Televizyonumuz. Annemlerin odasını göstermeyeceğim. Çünkü çok korkuyorum. Burayı göstermeyeceğim çünkü çok ayıp. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bizim tenis çektiğimiz yer işte burası.
Tenis oynama.
Yeri burası.
Evet, burasıydı.
Burasıydı. O yüzden e, göstermek amaçlı yaptık.
Evet arkadaşlar, kamerayı da buraya koyduk. Burada düştü.
Kamerayı da kamerayı
Kamerayı orijinal koyacağımız bir yer olmadığı için şu için.
şurası tek vardı. Orayı da biz de oraya koyduk. Yapamadık yani, başka bir yer bulamadık.
Evet arkadaşlar, burası da bizim odamız.
Biz de taklarımızı çok güzel toplayamıyoruz. O yüzden böyle oldu.
Burası artı, artı benim
Bakın.
Evet arkadaşlar, bu da benim gözlüğüm.
resmim var arkadaşlar.
Normalde videolarda takmıyorum ama bu benim gözlüğüm.
Gözleri sıkın.
Gözümde bir problem vardı işte.
Yani bizim odamız böyle.
Normal düzeldi ama düzeldiğinde düzeldi.
Bizim odamız böyle. Dersimizi burada yaparız.
Evet.
İki kişi olduğumuzda da ikimizin de gözü de aynı zaman olduğunda da biri mutfakta, yani burada, diğeri de orada. O yüzden
Git ne zaman tuvalete gittin siz söyle.
<laughs> burası tuvalet, göstermeyeceğim içinde, burası da annemlerin gittiği tuvalet. Yani videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Like'ı da hazırlayın.
Kendi videomuzu buradan bile sokabiliriz.
Ellerinizi.
İzleyin.
Kumanda nerede?
Şimdi
Kumanda. Neydi adı? Adımızı unuttuk ya.
sen ar araya gir. Adımı ben Rex Your Great adımıza arkadaşlar.
Lexio Gra.
Rex Your Great.
İnternet çekmiyor olabilir.
İnternet çekmiyor ama arkadaşlar şunu aklınızda tutun. Bu bizim kanalımızın ismi Rex You Great.
Lexio.
Lord Enzel, Rod Enzel gibi çek e, ad koymaya çalıştım. Rod Enzel. Rex You Gerrit yaptım. Şurada bakın. Şöyle.
Heh, tamam çekti.
Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz kendilerimize.
Çekti gidiyor. En sonunda bizimkisi var.
Çünkü de
Siz izledikçe biz artacağız.
hangisiydi? Nerede?
Daha çıkacak. Bekle. Evet arkadaşlar, bu da bizim tenisimiz.
Evet arkadaşlar.
Tenisimiz.
Bu da bizim süs.
Bakın.
Bu da bizim süsler.
Ama Efe Berat baksana.
İnternet çekmediği için diğerleri çıkmıyor arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bir tane daha var arkadaşlar. Belki çıkabilir.
Arkadaşlar.
Hah, de.
Ha, çıktı arkadaşlar. Çıkmasaydı videoyu kapatacaktım. Şimdi çıktı.
Demek ki izlememizi izliyorsunuz. Bir bu.
Dünya rekoru kırıldı.
Kıramadım. Bu benim video.
Rekoru kıramadım.
Bu benim video.
Bu Zeynep'in videosu, açtık. İzleyeceğiz şimdi.
Ha, ben e, daha yeni başladığım için otuz beş yaptım. Başlıyoruz.
Ben bin rekorum arkadaşlar. bin yetmiş beş.
İnternet çekmiyor arkadaşlar.
Beni rekorumu geçeni e, V S atacağız. Tenis sektirme.
Bir telefona bakıyorum, bir telefona bakıyorum. Ya internet azıcık çekmeyebilir.
Kameraya bakıyor kardeşimiz.
İlk önce abiminkisinden başlayacağım. Zaten siz bilinçlendirme amaçlı biliyorsunuz.
İzlerseniz bilirsiniz. Yani bilinçlendirme amaçlı kısaca özeti.
Ama ama biz yeni bir oyun, bir şey söyleyeyim, yeni bir oyun yaptık. Oyun niye çıkmadı?
Kısaca özeti bilinçlendirme amaçlı videomuzun kısaca özeti.
Bir de
E, tenis çekeceğiz. Tenis oynama. Onun gibi şeyler çekeceğiz.
annemin telefonundan aldığımız için az az videolar çekeceğiz. Ne olur affedin.
Evet arkadaşlar, e, Tits Hop videoları da çekebiliriz. Oyun videoları çok çekebiliriz. Ama biz e, siz yorumlara yazın nasıl bir e, kamera kendimi gösterip bir de artı şey gösterme bilmiyorum. E, bilmediğim için çekemem de belki. Arkadaşlar siz söyleyin, bu çekilmiyor arkadaşlar.
Kamerayı elimizde değil, bu sefer de tele, bu sefer de telefondan.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bu kadardı.
Bu sefer telefondan tuttuk. İnternet çekmediği için diğer videomuzda göstereceğiz. Ne olur affedin.
Evet arkadaşlar, e, son söylemek istersem bir daha deniyoruz.
Geçelim. Bir daha bakalım. Ama bu biraz e, uzun olabilir.
Uzun olduğu için çekilmiyor da olabilir arkadaşlar.
Aynen.
E, benden söylemesi kameraya kendimi gösterip artı e, oyun ekranını göstermesini bilmiyorum. Ya da sadece oyun ekranını göstermesini bilmiyorum. Bilmediğim için siz yorumlara yazın. Bu videonun yorumlarına yazın. Ben de onu yapıp yap, e, şey yapmaya çalışacağım. Ekrana vermeye çalışacağım. Siz de göreceksiniz. Ama e, bir daha deniyoruz.
Bir daha deniyoruz.
E, Stickman Party gösterebilirim.
Oy yavrum.
E, ondan sonra arkadaşlar e, şey gösterebilirim. Titless, Titless Hoop gösterebilirim.
Oha! Ama dokuz yaptı. Şirketin dokuz yaptı.
Titless Hoop gösterebilirim arkadaşlar.
Yuh.
Onun gibi e, oyun videoları da gösterebilirim. Siz Roxy You Get It kanalımıza abone olun. Biz istediğiniz her şeyi çekeriz. Böyle full böyle dolanıyorum.
Ama Brawl Stars da var, Dali de var Brawl Stars'ta.
Biraz çekeriz. Arkadaşlar, ben böyle dolanırken gösteriyorum evi. Duvar rengi şöyle.
Ama açılmıyor. Pardon, diğer videomuzda göstereceğiz.
Avize.
Söz diyoruz ve bay bay diyoruz.
Evet, internet çekince bye.